Sormuş.
Hazreti Peygamber'in beyanı açık Sabahcığım, bir cümle daha özür dilerim.
Tamam. Rica ederim.
Diyor ki beni bakın Hristiyanların Hazreti İsa'yı övdükleri gibi övmeyin diyor. İfrata gitmeyin. Bana Allah'ın Resulü yani Tanrı elçisi ve Allah'ın kulu değil. Başka bir şey yok. Kur'an-ı Kerim peygamberleri iki sıfatla anıyor. Üçüncüsü yok. Allah'ın Resulü, bunun üstünde bir paye var mı? Bunu beğenmiyor musunuz da siz bu Resullere başka payeler vermeye kalkıyorsunuz? Siz kimsiniz ya? Siz bu peygambere ümmet olmanın şerefine layık hale gelemediniz de onu şirkle büyüterek mi ona layık olmaya çalışıyorsunuz? Kur'an diyor ki len yestenkifel mesihu en yekûne abden lillah. Bak İsa'yı örnek veriyor. Kur'an ayeti bu. İsa Mesih Allah'ın kulu diye anılmaktan asla çekinmez, rahatsız olmaz. Bir. Hazreti Peygamber ne diyor? Bana Allah'ın kulu ve Resulü deyin. Başka bir şey istemiyorum. Bana Efendimiz demeyin. Hele kainatın efendi. Haşa, tövbe ya Rabbi.